Merhabalar, Bebeksi Mine'nin mutfağına hoş geldiniz canlar. Kıymetliler, değerliler, güzel arkadaşlarım. Ne yapıyoruz? Bebeksi Mine ne yapıyor bugün? Bebeksi Mine, Bebeksi Mine ne yapıyor? Bebeksi Mine, Bebeksi Mine ne yapıyor? Bebeksi Mine pizza hamuru. Pizza yapacağız. Çocuklarımıza, eşlerimize, sevdiklerimize pizza, pizza, pizza tarifine gelin. Aşklar, kıymetliler, bebekler, bebekler, kıymetliler. Şimdi ne yapıyoruz? Hanımlar mutlaka ama mutlaka unu eleyeceğiz. Yani un mutlaka elenmeli ve havalandırılmalı. Şöyle eleğimizi koyuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bebeksi Mine'nin mutfağından bebeksi tariflere bir bardak büyük bardakla bir bardak, iki bardak dolu dolu, 3 bardak ve ben buraya ölçüp koyuyorum 5 bardak. Değil mi? 4 bardak. 4 bardak bunu da koyalım arkadaşlar. Büyük bir tepsiye yapacağım. 4 kişiyiz biz. Böyle şöyle dolduralım. Tam bir 5 bardak oldu değil mi arkadaşlar? Oldu. Bebeksi oldu. Eleyelim, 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 eleyelim. Eleyelim, eleyelim, eleyelim. Şöyle eledik, şöyle vurduk, şöyle eledik. Ne yaptık? Hamurumuzu havalandırdık. Şöyle ortasını açıyoruz. Arkadaşlar, şimdi ben size şu biçimde bakın. Şöyle bir çorba kaşığı tuz, bir çorba kaşığı yarım ama yani şöyle bir çorba kaşığı diyelim şeker. Arkadaşlar, şimdi zeytinyağımızı koyalım. Yine onu da kaşıkla lütfen. Bir kaşık, iki kaşık, 3 kaşık yeterli arkadaşlar. Ve geldik şimdi mayamıza. Bütün mayanın yarımını atıyorum arkadaşlar. Şöyle attım. Ilık, yani el yakmayacak kadar ılık. Şöyle aldık.
Yani biraz esnek, biraz esnek bir hamur olsun. Çünkü size detaylarını hep göstereceğim arkadaşlar. Yani ununu şöyle yedireceğiz. Yedirdikten sonra hasırlamaya başlayacağız. Yani şöyle hazırlayacağız bunu. Elimizle hamuru pişireceğiz. Canlar, kıymetliler, değerliler. Sizi çok seviyorum. Lütfen beğeni, yorumlarınızı, değişik tarifleriniz varsa onları devamlı okuyacağım ve çoğalacağız. Çoğaldıkça güzelleşeceğiz canlar, kıymetliler. Hanımefendiler, beyefendiler, böyle hamuru yaptık. Mayalanmaya bırakıyoruz. Ağzını kapattık. 5 dakika dinlenecek. Bebeksi Mine hamur yapar, Bebeksi Mine hamur yapar, hamur açar. Pizzalar yapar Bebeksi Mine. Hayatım, hamurlarımız, Bebeksi Mine'nin hamuru hazır. Pizza hamuru. Şimdi bunu 20 dakika bekletiyoruz, mayalanıyor. Gürgene bak gürgene, gürgene bak gürgene, dallı budaklı yine, dallı budaklı yine. Yarım çıkmış geliyor, yarım çıkmış geliyor, kaymak dudaklı yine, kaymak dudaklı yine. Bebeksi Mine ne yapar, Bebeksi Mine hep oynar, Bebeksi Mine hamur yapar. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kızlar, hamurum mayalandı. Bebeksi Mine'nin hamuru mayalandı bebekler. Nasıl şişmiş bakar mısınız? Bebek gibi. Bakar mısınız? Şimdi şunu hemen hop yağ döküyoruz. Zeytinyağı. Yani şöyle bir tatlı kaşığı ketçap. Böyle çorba kaşığıyla bir kaşık salça koydum. Bir tatlı kaşığı şeker koyuyorum. Zeytinyağı koyuyoruz. Bu hamurun sosu için. Böyle 2 kaşık tatlı kaşığıyla yeterli bu. Düzleştirelim. İstiyorsanız acı seviyorsanız.
Pul biber atabilirsiniz. Çok az böyle. Böyle bir suyla iyice özleştireceğiz. Şöyle bir tatlı kaşığı kekik. Çok lezzetli oluyor. İhmal etmeyin lütfen. Elinizde varsa yoksa onu da yapmayabilirsiniz. Bunu böyle yedirdik güzelce. Üstüne şöyle biçimde, şu biçimde, şu biçimde, şu biçimde, şu biçimde döküyoruz. Lütfen bunu arkadaşlar 300 gram benim mantarım var. Mantarları lütfen yıkamayın, silin. Bakın burada peçetemiz var. Şöyle bir salamımız var. Şu kadar bir mısırımız var. Ve kaşar peynirimiz var. Ve zeytinimiz var. O kadar. Evinizde ne varsa koyabilirsiniz arkadaşlar. Yani evinizdekini değerlendirmek. Evinizde ne varsa değerlendirin. Şöyle şu biçimde, şu biçimde bunları kesiyoruz. Küçük küçük. Şöyle. Bunları küçük küçük, küçük küçük, küçük küçük, küçük küçük kesiyoruz. Bebeğim, güzel bebeğim, minik bebeğim. Pratik kadın olmak çok. Şunu şöyle hemen hop malzemelerimizi atıyoruz, mısırlarımızı. Evde ne varsa lütfen. Salam, sucuk, sosis ne istiyorsanız. Sade kaşarlı da olur bu. Harika olur. Şimdi mantarlarımızı ben temizledim. Şöyle neleri koyduk? Mısır koyduk kızlar. Mantarımızı koyduk ve salamımızı koyduk. Ve siyah zeytin evinizde varsa siyah zeytin atın. Şöyle üstlerine güzelce böyle ve arkadaşlar şöyle bir kaşarımız var. Bunu da rendeledim, hazırladım. Güzelce bunu fırına sürtüyorum. Çıkmaz zamanı kaşarı koyacağım ve gene fırında kalacak ve sunumda sizinle görüşeceğiz. Canlar. Kadın, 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 kadın. Bebeksi Mine, bebeksi Mine, bebeksi Mine, bebeksi Mine. Kolundaki saati ben kurayım Kurayım kolundaki saati ben kurayım, kurayım. Askerlik 2 sene, askerlik 2 sene. Söyle nasıl durayım, söyle de nasıl durayım. Oh sefam olsun, oh sefam olsun. Kızlar, bereketli mutfağımdan sevgiler. Öpüyorum sizi. Görüşmek üzere serviste. Oh. Harika. Ve buradan kaşarımızı alıyoruz. Hiç gerek yok çıkartmaya. Bol kenarına, köşesine döküyoruz. Üç, kapak kapak. Pizzamız hazır. Kızlar, pizzamız hazır. Bebek Mine'nin bebek pizzası. Bebek Mine'nin bebek pizzası. Bebeksi, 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 bebeksi. Ve kızlar kesiyoruz. Bebek Mine'nin bebek pizzasını hep beraber görüyoruz. Bebek Mine, bebek Mine, bebek bebek, bebek Mine. Bebek Mine yapar da kötü mü olur? Bakar mısınız ne kadar güzel vallahi. Şöyle sizin yerinize lütfen bir tadayım. Şöyle güzelce bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Çok sıcak kızlar. Bay bay. Lezzetlerde buluşalım. Beğenmeyi, abone olmayı asla unutmayın. Sevgiyle kalın. Bebek Mine ile kalın.